Yatırdı kaleciyi be. Akşam. Yatırdı be.
Ömer!
Şampiyon Çimen Spor. Oley! Şampiyon Çimen Spor. Oley! Taraftar çıldırdı. Çimen Spor istiyor. Taraftar çıldırdı.
Gol istiyor.
Suriyeli taraftar. Hocam, hocam. Polis mi geliyor? Çok iyi olur abi. Evet, uçakta polis mi geliyor?
Taraftar!
Taraftar çıldırdı. Osimhen. Oley! Şampiyon Çimen Spor.
Muhammed Salah'ı çevirseydik Bodrum'da ya.
<laughs> Ömer senin oyuncular geldi, almak istiyorsan al.
Bir, iki, üç. Yıldız
Kes lan amına.
Lay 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 lay. Oğlum azıcık ya. Bak totem yaptım oturdum.
Oha lan! Yavaş ver amına kodum.
Yavaş lan lan. Götlere.
Boş ver onları, boş. Boş ver, boş ver. Boş ver. Gibi sonra konuşuyorlar.
Abi özür dilerim.
Nasıl sen demedin?
Boş ver onları. Ha?
Özür dilerim abi.
dört sıfır ya. dört.
Ya
üç üç tane attı, bir tane attı.
sıfır lan.
Tamam üç sıfır olsun.
Abi dört sıfırda beni...
Küfür ederseniz sağdakine sizin amunuza koyarım.
Abi dört sıfırda beni sokar mısın?
Sokmuyorum. altı sıfır oldu. dört bir amına neyi seviniyorlar ya? dört dört.
Ya birini çıkartan çok insan var.
Diyorum da anlamıyor amına.
O bebesini.
O sen nasıl bak çekmedim orayı. YouTube'da paylaşacağım çünkü. He.
Ne?
doksan dokuz abonem var.
O da ya.
Çimen Spor. <laughs>
Oy. Bak totem yaptım. Şimdi oturacağım, top gelecek bak.
Oyna içeri.
Oturdum ya bak top geliyor.
Ya Yusuf kalk ya.
Kanka totem ne yapıyor Yusuf?
Ramiz.
Oy! Ananı avradını. beş bir. beş. beş. Sen kaç tane attın?
Dört dört. Dört dört.
Tam dört olsun.
Sana ne oğlum?
Bunun parasını nasıl ödeyeceğiz ya?
Öldüm abi. Bana suyu
Yusuf'a ver, Yusuf'a.
Ahmet kullanayım mı?
Yus Geç yürü.
Mehmet girsin oyna.
Tamam.
Ya sen ben gireyim. İkinci yeri alacağız. Ya şunu alın buradan.
Top kalkmıyor oğlum ya.
Ulaş! Dön! Senden resmi teklif vereceğim. Onu çekmeyi unuttum, pardon.
Orospu. Çektim mi abi?
O aradan çekmedim.
Ya.
Kim kullanıyor?
Pas at direkt.
Ben kullanayım mı?
Aa, çok attım özür.